Bugünden itibaren yürürlüğe giren yeni düzenlemeyle araç satış sürecinde önemli bir değişiklik hayata geçti. Artık araç satın alan kişilerin noter devrini tamamlamadan önce sigorta işlemlerini tamamlamak zorunda olacak.
5 Aralık 2024 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere araç alım satımlarında sigortalarla ilgili düzenlemeye gidildi. Bu düzenlemeye göre artık alıcı notere gitmeden önce sigortasını yaptırma zorunluluğu geldi.
Daha önce uygulanan 15 günlük sigorta kayıt süresi bu düzenlemeyle ortadan kalkıyor.
Vatandaşımız bu durumu sormakta, merak etmekte, nasıl yapmamız gerekiyor diye. Kabaca izah etmek gerekirse alıcı kimlik bilgisiyle birlikte satıcının güncel ruhsatı üzerinden trafik sigortası yaptırıp satış olduktan sonra bu ruhsata göre ruhsat bilgilerini güncellemesi gerekmekte.
Beşen Sigorta Aracılık Hizmetleri Yönetim Kurulu üyesi Samet Beşen, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada bu uygulamanın trafik sigortasız araçların azaltılmasını ve kazalarda yaşanan hukuki sorunların en aza indirilmesinin hedeflendiğini belirtti.
Öncelikle hasar tazminlerinde vatandaşlar merak ediyordu. 15 günlük süre içerisinde ben kaza yaparsam hangi sigortadan faydalanacağım? Hangi sigorta benim hasarımı ödeyecek? Ben kimden hasarımı tazmin edeceğim? Bu gibi sorunlar mevcut oluyordu. Bu düzenleme bunun önüne geçti. Artık mağdur kişi hasarı nereden tazmin edebileceğini net bir şekilde bilecek ve bununla birlikte vatandaş satışlarda sahte sigorta mağduriyetinin önüne geçmekte. Bu yeni düzenleme henüz çok taze. Henüz herkes tam olarak vakıf değil. Fakat düzenleme önü açık, tekrar düzenlenebilir. Şu anda mevcut düzen bu şekilde ilerliyor. Eski sisteme dönüş olabilir ya da bu mevcut düzende farklı farklı senaryolar çıkabilir. Bu süreci zaman gösterecek. Vatandaşımıza, müşterilerimize önerimiz şu: satıştan önce aracın satışa engel bir durum olup olmadığını sorgulamaları ve daha sonra satışı gerçekleştirmeleri gerekmekte.
Peki sigorta yaptırdıktan sonra aracı almaktan vazgeçtiğiniz zaman neler yapmalıyız?
Ben sigorta yaptırdıktan sonra eğer aracı almaktan vazgeçersem o zaman sigortam ne olacak durumuyla karşılaşıyoruz. Bu durumda da eğer satış gerçekleşmezse sigorta iptal edilebilmekte. Sigortasını herkes yaptırdığı acenteden sigortasını iptalini isteyebilir.